Merhaba arkadaşlar, tercih süreciyle ilgili kısa bilgilerimize devam ediyoruz. Bu defa e, özellikle atama sayılarına bakarak tercihte bulunan arkadaşlara tavsiyede bulunacağım. E, tabii ki kontrol etmenizde fayda var. E, mutlaka bazı noktalarda fikir edinmenize sebebiyet verecektir ama siz dört beş yıl sonra mezun olacağınız için arkadaşlar e, o sayılar, orada gördüğünüz rakamlar çok gerçekçi olmayabilir sizin açınızdan. O yüzden sadece o atama sayılarına odaklanıp tercih listesi oluşturmayın. Dediğim gibi fikir edinme adına belki küçük bir etkisi olur. Ama tercihinizi yüzde yirmi, yüzde otuz etkilesin. Kesinlikle yüzde doksan, yüzde yüz etkileyecek şekilde atama sayılarına odaklı tercihte bulunmayın. Çünkü bazı bölümler üç beş yıl çok ciddi manada atama yaptırılırken sonraki yıllarda atama neredeyse hiç yapılmayabiliyor. Tam tersi de söz konusu. Mesela bu yıllarda ataması olmayan bölümler dört beş yıl sonra çok ciddi atama yapılan bölümler haline gelebiliyor. O yüzden bunu dikkate almanızda fayda var. Ha, buradaki amacım şu, sadece atama sayısına odaklı tercih yapmayın. Kendi okumak istediğiniz, ilginizin olduğu bölümlere de mutlaka göz atın. Böyle ikisini harmanlayarak orta şeker bir şeyler yakalamaya çalışın arkadaşlar. İnşallah sizler için hayırlı bölümler olur. Bu verdiğim bilgilere de devam edeceğim. Videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.